Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Elif Eda Güneş. Bugün sizlere i20 tanıtacağım. Yıldız'la birlikte tanıtacağız daha doğrusu. Diğer araçlardan farklı olarak kendi arabamı tanıtacağım. Diğer araçlar benim değildi. Recep'ten sonra yeni bir araç aldık. Daha doğrusu bozulduğu için değiştirmek zorunda kaldık. Yoksa bu ekonomide biz de almak istemiyorduk. Ama işte Recep bozuldu. Biz de ne alalım diye düşündük. Bayağı bir araştırdım. Yani her şeyini araştırdım. Bir şey dışında çok yakıyor. <laughs> Ona keşke daha çok baksaymışım. İsterseniz şimdi birazcık inceleyelim. Size de tanıtayım ilk arabamı. İlk kez aldığım arabamı. Buyurun gelin. Biz aslında i20 düşünmüyorduk. Yani i20'yi son güne kadar düşünmemiştik. Mitsubishi <laughs> düşünüyorduk aslında. Çünkü daha uygun fiyatlıydı ve daha az yakıyor <laughs> gibi şeyleri de vardı. Ama i20'nin tasarımını, yeni i20'nin tasarımını gördükten sonra ben direkt bunu istedim. Yani bunu alalım, bunu yapalım dedim. Ve bulmak da kolay olmadı açıkçası. Biz bunu karşıdan aldık. Normalde Avrupa yakasında oturuyoruz. İnternetten baktığımda 328 bin falan yazıyordu. İşte bayiyle görüştüğümde elimizde iki tane kaldı, 332 bine var gibi şeyler söylemişlerdi. Sonra savaş çıktı ve bir anda bayi elimizde araç kalmadı dedi. Ama bence şu an bu sürdüğüm araç onların elinde olan ama fiyatı yükseldiği için bize 354 bine sattıkları araç. Evet, biz bu aracı 354 bine aldık. Böbreğimizi, her şeyimizi satarak, yani gerçekten yıllardır yaptığımız birikimi sattık. Benim hayalim de aslında hani hep şey düşünüyordum işte 20 yaşım geçtikten sonra bir araba alırım. Ama tabii böyle bir ekonomi olacağını düşünmemiştim. Çünkü 14 yaşımdan beri çalışıyorum ki bunun karşılığı olur diye düşünmüştüm. Olmadı, krediyle aldık. Şimdi aracımız 1.4 otomatik. Bizim daha önceki Recep'i size zaten söylemiştim, onu tanıtamadık ama o manuelde ve gerçekten manuel İstanbul'da dehşet yorucu oluyor. Yani gerçekten inanılmaz yoruyor. Ama şöyle bir durum var dizelde, dizel benzini farkı sanırım. Bir daha atikti. Yani yeni olmasına rağmen bu şeylerde, yokuşlarda o kadar Recep kadar iyi bir performans göstermiyor. Ve gerçekten Recep bildiğiniz hiç yakmıyormuş. Yani bu 7.8'e kadar çıkıyor ki ortalama yani. Ben bunu 6.9'a indirebiliyorum ama yani o gerçekten herhalde arabayı arkadan ittirirsen falan öyle olabiliyor. Onun dışında iç tasarımı olarak çok güzel. Onu da zaten detaylarıyla göstereceğiz. İç tasarımı çok güzel. Sert plastik kullanılmış araçta. Bizimki Style paket, Style Plus ve Elite paketi vardı. Bu arada ilk gittiğimizde bize Style Plus, yani işte kablosuz şarj, bir sürü özelliği olan vesaire işte şey gösterdiler. Bunu alın diye. 365 bindi ve kimse onu almamıştı ve kırmızıydı.
Biz kırmızı istiyorduk. Kırmızıydı ve ben kırmızı almak istiyordum ama şu an Türkiye'ye kırmızı çok fazla gelmiyormuş sanırım. Çok az sattığı için. Çünkü ikinci el olarak sattığınızda beyazlar daha çok tercih ediliyor. Onu bize 365 bine satmak istediler ve biz sırf işte o kadar fazla borca girmeyelim diye almayalım dedik. Bu şu an style yani düz. İşte sadece otomatik far var. Onun dışındaki otomatik hiçbir şey olmayan, onda şerit takip sistemi gibi şeyler de vardı. Borca girmeyelim diye almadığımız arabanın daha düşüğünü neredeyse o fiyata aldık. Böyle bir de sorun yaşadık. Yani kazıklandık gibi bir şey oldu. Neyse, oraya geçelim. Aracın içerisinde bir ekran var. Bu ekrandan, yani bizim daha önceki aracımız çok eski. 2006-2007 model olduğu için böyle şeyler yoktu. Bize şu an aşırı teknolojik geliyor. Bu ekran sayesinde çok rahat bir şekilde aslında sürüş konforu oluyor. Çünkü sürekli telefona bakmak, işte telefondan haritayı takip etmek gerçekten zor oluyordu. Şu an çok rahat oluyor. Gerçekten işte Spotify kısmı rahat oluyor. İşte arama yapma gibi şeyleri çok rahat oluyor. Direksiyonda bulunan tuşlar da işte ekrana kolay erişim sağlıyor. Bu sayede de aslında ekrana bakarak dikkatiniz dağılmıyor. İşte yola odaklanmanızı arttırıyor. Bu da zaten artık bütün araçlarda var neyse ki. Bize sadece abartı geliyor çünkü yani Peugeot'dan sonra böyle bir şey geçtik. Ayrıca klima kısmı da manuel. Mesela Style Plus pakette bunların hepsi otomatik oluyordu ve dokunmatik oluyordu. Bu gibi şeyler yok bunda. Dediğim gibi 7.8 ortalama yakışı şehir içerisinde. Ama yani bu bence şu an ya benzine bu gelen zamlardan sonra gerçekten bu aracı almamak için çok büyük bir sebep. Yani ben şu an olsam benzine bu zamları görsem ve böyle bir yakan aracı almayı tercih etmem. Evet, çok geniş. Genişlik açısından da mükemmel. Zaten biz o yüzden de aldık. Çünkü biz kampa gitmeyi çok seviyoruz. Sürekli kampa gidiyoruz işte. Ankara'ya, Kayseri'ye hep araçlarımızla gidiyoruz. Arabayı kullanmayı çok seviyorum çünkü ben. Bu yüzden biz geniş bir şey almak istedik. Bence çocuklu bir ailenin de kullanabileceği bir genişlikte bu araç. O yüzden genişlik açısından da çok iyi. Ama dediğim gibi çok yakıyor. Bunu sürekli vurgulayacağım. Peugeot'a göre bizim aracımızın bagaj litresi daha düşük. Öyle de bir sıkıntı var. Çünkü biz daha büyüğe alışmıştık. Ama gerçekten inanın şu an yani bu aldığımız fiyatta kulvarlarda gerçekten o kadar fazla pahalı ki araçlar. Yani bulabileceğin bu oluyor ve artık hani ne yazık ki buna razı olmaya başladık. Eskiden biz bu fiyata alacağımız şey yani Mercedes, Audi, güzel güzel markalar alabilecektik. Ama ekonominin, doların, euronun ve işte dış güçlerin biz yaşattığı <laughs> şeyler yüzünden, kesinlikle dış güçlerle alakalı. Artık ne yazık ki bunları alabiliyoruz ama bence çok güzel araç. Gerçekten sürüşü çok iyi, konforu çok iyi ve yani hız sabitleme olayı gerçekten çok önemli bir olaymış. Ben o kadar önemsemiyordum çünkü Mitsubishi'de yoktu ve biz hani Batu olsun olsun diyordu. Ben de sorun yok yani. Bir araba olsun yeter diyordum. Ama hız sabitleme de çok iyiymiş. Yani belli bir hızla gidebileceğiniz ve trafiğin olmadığı alanlarda hız sabitlediğinizde gerçekten çok büyük bir kolaylık sağlıyor. Bu da güzel bir yenilik. Elektronik göstergeler var. Göstergeler de bence çok iyi. Bizim eski elektronik değildi araçta. Araçta koltuklar bence çok rahat. Yani yan taraflardan bu şekilde kavruyor olması aslında insanı daha rahat, yani daha konfor sağlıyor. Bence bu da çok iyi bir araç için. Bilmiyorum, belki şey diyebilirsiniz, Mercedes'iniz, Audi'niz falan vardır. Yani o ne falan diyebilirsiniz ama gerçekten bu benim için ki 21 yaşındayım. Çok önemli şeyler. Çünkü kendim almışım. Yani daha doğrusu Batu'yla birlikte almışız. 2022 model bir arabamız var yani. İlk kez sıfır bir aracımız oldu. Bu arada yani pazarlık yapmaya çalıştım. Pazarlığı çok fazla yapamadım ama bu aracı alırken jant ve seramik kaplama hediye ettiler. Bence o da güzel bir şey. Bu arada aracın içerisinde bir sürü değişiklik yapmak istiyorum. İşte biz mesela yazılımıyla mutlaka, yazılımda değişiklikler mutlaka yapmak istiyorum ama birazcık motora zarar verdiği için korkuyorum cesaretlenince. Onun dışında aracı kaplama tekrar yaptırmak istiyorum. Farklı bir renkte yaptırmayı düşünüyorum ama bilmiyorum onu. Emniyet kemerlerinin rengini değiştirmek istiyorum ama pembe yapmayacağım. <laughs> Merak etmeyin, korkmayın. Bu gibi küçük değişiklikler yaptırarak arabayı aslında süslemek istiyorum. Çünkü bizim arabamız. Çok mutluyum. Jant ve seramik kaplama hediye ettiler. Yani bizim pakette, style pakette aslında bu jant yok. Onun dışında i20'yi alma isteme nedenlerimden birisi de dış tasarımı. Dediğim gibi Mitsubishi'ye de baktık daha önce. Onun tasarımı o daha küçüktü buna göre. Ben küçük araba da istemiyordum. Ama tasarımı böyle değildi tabii ki de. Bunun eski i20'lerin tasarımını da beğeniyorum. Ama bunun tasarımını çok beğendim. Özellikle bu sert hatlar bence gerçekten aracı güzelleştiren özelliklerden biri. İkincisi olarak da arka ledlerin bagaja entegre olması, bagajla birlikte görünmesi bence çok güzel gösteriyor arabayı. Hyundai ve Honda'nın araçları bence birazcık bilgisayar, oyun bilgisayarı gibi, yani kavisli böyle Monster'ın hani kavisleri vardır ya yüksek şeylerinde, bilgisayarlarında. Onun gibi kavisli ve bu bana çok güzel bir tasarım geliyor. Bazı insanlar böyle tasarımları beğenmiyor ama benim hoşuma gidiyor. Bagajı bu alabileceğiniz fiyat kulvarındaki araçlara göre büyük. Ama tabii ki de hani Recep'in bagajından daha küçük. Küçücük bir göstereyim. Evimiz küçük olduğu için eşyalarımız, sığmayan <laughs> eşyaları biz bagajda tutuyoruz. O yüzden çok uzun gösteremeyeceğim. Onun dışında hızlıca şuna da değinmek istiyorum. Bunu eğer daha fazla yük almak istiyorsunuz, taştı bu engelliyor. Bunu çıkartıp burada bir ray yapmışlar. Buraya yerleştirebiliyorsunuz. Bence bu da çok güzel olmuş. Çok rahat çıkıyor ve yerleştiriliyor. Aracın içerisindeki bu ızgara tasarımı bence çok iyi. Çünkü bu tasarım kapılara kadar iniyor. Bir bütünlüğü var. Tamamlıyor birbirini ve bu bence diğer o sert ayrıntılardan birisi. Çok güzel olmuş. Zaten içine girdiğimde de büyülenmiştim. Onun dışında aracın içerisindeki bu direksiyondaki Bu detaylar da çok iyi çünkü aracın içerisindeki ekranla entegre bir şekilde çalışıyor. Yani sürekli araç kullanırken ekrana bakıp dikkatiniz dağılmıyor. Hemen direksiyondan yapabiliyorsunuz. Buradaki bazı tuşları siz kendi istediğiniz otomatik yönlendirme yapıyorsunuz. Yani mesela moda bastığında bende arama yapıyor gibi şeyler var. Onları hepsini ayarlayabiliyorsunuz. Bu da bence güzel. Ve bu arada direksiyon tutuşu çok rahat, konforlu ve keyifli. Yani uzun yollarda bu altlıktan tutabilirsiniz. Kısa yollarda zaten güvenli sürüş kullanımında bu şekilde tutabilirsiniz ve bence direksiyon simidi ince ve güzel tasarımlı. Aracımız otomatik bir araç. Ben şimdiye kadar hep manuel kullandım. Zaten araba kullanmayı Toros'ta öğrendim. Yani ben bayağı kamyon da kullanabilirim. Ama otomatik gerçekten İstanbul'da gerekliymiş. O yüzden böyle bir otomatik vites istedik. Bu arada burada olan tuşlar şu an yani bizde yok çünkü bu Style Plus ve Elite'de bir sürü özellik geliyor. Onlarla birlikte geliyor. Onun dışında burada bir bölme var. İki tane telefon rahatlıkla sığıyor ve bu bölme Style Plus'tan itibaren kablosuz şarj özelliği olan bir bölme. O da bence çok iyi. Bu arada ben ruhsatı mesela bu arkaya koydum. Buradaki klima tuşlarımız elektronik oluyor. Bizimki manuel, direkt elle <laughs> istediğinizi yaptırmalı bir şekilde. Aracın size daha önce demiştim, koltuğundaki bu kavisler yolda konforlu bir yolculuğu sağlıyor. Bence bu da çok güzel. Bir de yarış arabalarında da oluyor ya. Hoşuma gitti <laughs> tasarımı. Oy. Ay, çıkamadım. <laughs> Evet, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Kendi çapımda böyle bir tanıtmak istedim sizlerle, tanıştırmak istedim daha doğrusu. Videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, abone olmayı, zil işaretine basmayı unutmayın. Daha sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.